Merhaba, 2025 ve 2026 yıllarında vizyona girmesi beklenen Marvel filmleri hakkında konuşacağımız bu videoya hoş geldiniz. Süper kahraman dünyası her geçen yıl biraz daha büyürken biz de bu büyümeyi nasıl şekillendireceklerini merak ediyoruz. Hangi karakterler geri dönecek, hangi yeni yüzlerle tanışacağız? Marvel evreni bir kez daha büyük değişimlere sahne olacak. Eğer siz de bu heyecan verici yolculuğa bizimle çıkmaya hazırsanız hemen başlayalım. İlk filmimiz Thunderbolts, Marvel sinematik evreninde yeni bir dönemi başlatıyor. Bu film, hükümetin kontrolündeki anti kahramanlardan oluşan bir ekip olan Thunderbolts'u konu alıyor. Ekibin üyeleri, suçlu geçmişleri ve karanlık yönleriyle tanınan karakterlerden oluşuyor. Yelena Belova, Bucky Barnes, Red Guardian, Ghost ve daha fazlası. Her biri geçmişindeki karanlık yanlarla yüzleşmek zorunda kalacak ama aynı zamanda dünyayı savunmaları gerekiyor. Kısacası suçla mücadele ederken kendi içsel çatışmalarını da aşmaları gerekecek. Peki bu anti kahramanlar başarıya ulaşabilecek mi? Yoksa içsel savaşlar büyük tehditleri durdurmalarına engel mi olacak? Cevapları Thunderbolts'ta bulacağız. Hazır olun çünkü işler asla kolay olmayacak. İkinci filmimiz The Fantastic Four, MCU'ya büyük bir adım atıyor. Reed Richards, Sue Storm, Johnny Storm ve Ben Grimm'in güçlerini keşfettiği bu filmde hem kendi içsel çatışmalarını aşacaklar hem de dünyayı korumak için büyük bir mücadeleye girecekler. Ekip gücünü kazandıktan sonra karşılaştıkları Galactus gibi devasa tehditlerle yüzleşmek zorunda kalacak. Fantastic Dörtlü sadece dış düşmanlarla değil, birbirlerine olan bağlılıkları ve ekip dinamikleriyle de sınanacak. The Fantastic Four: First Steps, bu karakterlerin MCU'daki ilk büyük macerası olmanın ötesinde gelecekteki büyük olayların kapılarını da aralayacak. Bu filmde süper güçler, bilimsel keşifler ve aile bağları birleşerek Fantastic Dörtlü'nün nasıl bir ekip haline geldiğini gösterecek. Üçüncü filmimiz Blade, vampirlerin korkulu rüyası olarak geri dönüyor. Mahershala Ali, Marvel evreninde vampir avcısı Blade'i canlandıracak ve biz de onun karanlık dünyasında tehlikeli bir yolculuğa çıkacağız. Bu film, Blade'in vampirlerle olan savaşına ve geçmişindeki karanlık sırları ortaya çıkarışına odaklanıyor. Ancak Blade yalnız değil. Karanlık güçler onu her adımda zor durumda bırakacak. Vampirlerle mücadele ederken eski dostlar ve yeni düşmanlar Blade'in karşısına çıkacak. Her şeyin ötesinde Blade'in içsel çatışmaları ve geçmişiyle yüzleşmesi gerekecek. Blade, korku, aksiyon ve gerilim dolu bir yapım olarak Marvel evrenine karanlık bir soluk getiriyor. Büyük bir heyecanla beklediğimiz film.
Avengers ekibi geri dönüyor. Ama bu kez her zamankinden daha büyük bir tehditle karşı karşıyalar. Doomsday sadece dünyanın değil, çoklu evrenin kaderini de tehdit eden bir yıkımı temsil ediyor. Russo kardeşlerin yönettiği bu dev yapımda kahramanlarımız zamanla yarışırken hem kendi iç çatışmalarıyla hem de karşılarında beliren yeni bir düşmanla yüzleşmek zorunda kalacak. Üstelik söylentilere göre bu düşman sıradan biri değil. Victor Von Doom ismi kulislerde çoktan dolaşmaya başladı. Yeni karakterler, büyük kayıplar ve unutulmaz savaş sahneleriyle Avengers Doomsday Marvel evreninde yepyeni bir dönemi başlatacak. Beklenen gün yaklaşıyor ve bu kez her şey sona erebilir. Son filmimiz Spider-Man 4, Peter Parker'ın yepyeni bir evrede karşımıza çıkacağı, merakla beklenen solo filmi olarak geri dönüyor. Hatırlarsanız son filmde Peter herkesin hafızasından silinmişti. Artık dostsuz, sevgilisiz ve neredeyse sıfırdan bir hayat kurmak zorunda. Bu filmde hem daha olgun hem de daha yalnız bir Peter Parker izleyeceğiz. Ancak tehlike tabii ki onu rahat bırakmayacak. Yeni düşmanlar, olası sürpriz karakterler ve belki de çoklu evrenden gelen tanıdık yüzlerle dolu, gizemli ve aksiyon yüklü bir hikaye bizi bekliyor. Spider-Man 4, kahramanlığın bedelini gerçekten hissettiren bir hikaye sunacak ve bu kez Peter'ın kararları çok daha büyük sonuçlar doğuracak. Videomuzun sonuna geldik. Marvel'ın 2025 ve 2026'da vizyona girmesi beklenen filmleri şimdilik bu şekilde görünüyor. Elbette takvimler değişebilir, sürpriz filmler duyurulabilir ya da beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Ama biz şimdilik elimizdeki bilgilerle geleceğe şöyle bir göz attık. Hangi filmi en çok merak ediyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz destek için like atmayı, yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.